Hadi Fatoş. Kaldır. Biraz daha yıksırta geçsen.
Yok. Ama el dezenfektanı biraz var ama mesela sadece eliyle ellediğinde o kadar çok bakteri geçmiş ki, o kadar çok kirlenmiş ki ekmekler. Onu gösterdi.
Projemizin adı Kırsala Kadın Eli Değiyor, e, Yatırımlar Hayat Buluyor. Bu projeyle amacımız gelenek, geleneksel olarak üretimi yapılan arpa, buğday, nohut ve haşhaş gibi ürünlerin yanında alternatif olarak ül-, e, ilçemizde de uygun olduğunu düşündüğümüz ahududu ve böğürtlen üretiminin artırılmasına yönelik bir projedir bu. E, bu projeyi ilçemiz, e, Tatar, e, Tatar kasabasına bağlı Kırsal Kalkınma Kooperatifi'nde mevcut aktif olarak bulunan bayan çiftçilerimize yönelik bir projemizdir. E, bu projeyle yaklaşık olarak ilk etapta dört dekar alanda bin elli adet, e, ahududu ve böğürtlen fidesi dikimi tarafımızdan bayan çiftçilerimizle beraber yapılmıştır. Bu ürünleri, e, Ürettiğimiz andan itibaren e, taze meyve olarak kullanılabiliyor. Reçel, marmelat e, ve dondurma sektöründe kullanılabilen bir ürün bunlar. E, pazar açılımında olmasından dolayı amacımız bu ürünleri yaygınlaştırmak ilçemizde. Amacına ulaştıktan sonra paketleme tesisi, e, reçel olarak veyahut e, soğuk hava e, depoları da şey yaparak ilçemize bir katma değer kazandırmak amacımız.
Tarım İl Müdürlüğü'ne başvuru yaptık. Onlar da böyle bir böğürtlen projemiz var dediler. Değerlendirmek ister misiniz dediler. Biz de tamam dedik. Ondan sonra öncelikle eğitimini verdiler bize. üç aylık bir eğitim. Mesela müşteriye nasıl davranılır, işte kurulacak alanları, sonra bunları dikimleri, bakımları için yani bize eğitim verdiler. Ondan sonra da yani sağ olsunlar bize fidanlarımız geldiler, getirdiler. Bize dikimlerini gösterdiler. Biz de yani bu süreçte bunları başarmaya çalışacağız. İlerlettikçe de yurt dışına da açılmayı düşünüyoruz. Yani biz bir öncülük yapmak istiyoruz bu projede.